Merhabalar arkadaşlar. Bugün şey yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi Metro Life oynayacağız. Arkadaşlar bence biz şu anda ne yaptıysak yapmışız <laughs> arkadaşlar. Ya şuna bakar mısınız baş gövde? Bu şekil arkadaşlar bu. Deriye bakıyoruz arkadaşlar. Ben bir deriyle oynadım. Deri dedim. Şimdi arkadaşlar burada ten rengini bulmak. Neyse arkadaşlar şimdi sırayla deneyeceğiz bakalım. Bu değil. Bu da değil. Yok bu da değil. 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 Bu galiba arkadaşlar. Evet bu arkadaşlar bulduk. Eninde sonunda bulduk. Bakın. Frozen Bakery'e giriyoruz arkadaşlar. Karnım çok acıktı çünkü. Bakın burada pasta reyonu bunlardan var. İçeri giremiyoruz. Şuradan böyle giyebiliriz ama. Bakar mısınız? Kullanmak yok. Kullanmaksa <laughs> hayır. Şimdi bakın buralardan alalım bence. Almaktan vazgeçtim arkadaşlar. Şu anda bakar mısınız? Ne kadar güzeller. Şimdi ben de onlar kadar güzel olacağım. Şimdi bunu iptal ediyoruz. Allah arkadaşlar yüzü iptal ettik. Merhaba anne.
Bu ne burada? Ver bakalım hala çıkamamış. Ver ver.
Evet arkadaşlar bu yüz daha çok güzel bana göre.
Hala
Bakın şimdi buna giriyoruz.
cezanı versin.
Evet.
Hala çıkamadı adam.
Evet arkadaşlar çıplak kaldık şu anda. Ve burada çok güzel bir elbise arıyorum da. Bakın bu çok güzel. Teyze birisi seni arıyor.
Alo. Ne yaptın Cemal'cim?
Bu daha da güzel ama şu baş gövde klasik yüz.
Bitirmeye çalışayım dedim.
Saç.
Ev yapacağız sana da. Ben diyorum ya.
Arkadaşlar ben buradaki saçların nedense hiçbirini beğenmedim. Yani beğenmemem de normal arkadaşlar. Dediğim gibi ben böyle diğer insanlar gibi sabrımı yapan birilerden değilim arkadaşlar. Siz de biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Ama şuna bakın ya. Ama bir saniye kulaklık takmam gerekiyor. Buna bir bakalım.
Abla eti ne zaman yapacağım? Yap da hazır olsun. Ben yemem. Ha, daha yeni çıkmış. Niye oyalanıyor abla? Yapıyor. Keyif yapıyor daha. Aklını nasıl şey yapacaklar? Çelmişleri kadar çelmişler zaten. Daha neyini keyfini yapacak ki yani?
Evet arkadaşlar, ben bu saçı beğendim.
Aa,
Ve elbisemiz de çok güzel bu arada.
gelsin o zaman başka bir değilsiniz ki burada onun için.
Elbisemiz.
Çocuklar kaldı çocuk alasınlar yalandan yere.
Arkadaşlar şimdi ben böyle karakter kıyafetlerimize gelelim. Giyim, ayakkabı dedik arkadaşlar.
Beyazları atacağım, yıkayacağım. Sen sepetini için at, ayır kendini içeri.
Ama şuradan yok.
Kirli sepete mi koymuşlar?
Ben elbise giymeyi ya da tercih etmiyorum arkadaşlar.
Hayır ya, benim odamda ne iş var sepetin?
Şuradan ayakkabı seçeceğim.
Tamam sen yemeği yap. Ben et yap yani. Ben kızartma yapacağım o kadar. Ben yemem. O kadar. Evi toplu tutun.
Böyle çift istiyorum arkadaşlar. Tek ayakkabı istemem.
Kirli bir şey görmeyeyim sağda solda. Ne? Sen şortlarını düzgün giyersin bugün. Ona göre. Bugün açık dolaşmayın evin içinde.
Arkadaşlar ne saçma bir ayakkabı. <laughs> Ben böyle bundan da vazgeçtim arkadaşlar. Buradan bunu buralardan böyle çift.
Mecbur atacağım şimdi dışarı hiç de gelmiyor.
Bakın bunlar var.
Of yoruldum, ekmek de var.
Yani bunu da pek sevmedim.
O bıçakların ne işi var kızım orada çocuk?
Bir saniye yani bakın.
Hı? O çocuk yanlışlıkla eline batırdı o bıçakları.
Bunlar kurbağa.
Allah Allah Allah. Ah.
Pek de benlik değil aslında ama.
Otobana gidecekmiş, bilmem çıkacakmış da bilmem neymiş de. Aheste aheste geliyor.
Bakın bu var da ben bunu beğenmiyorum.
Burada çünkü adliye yok, oradan açıyor davaları ki orospu çocuğu da bunun üstüne yıktı zaten masrafları.
Beğenmedim yani. Şu var.
Niye orada aç, burada niye açacak?
Allah'ım. Bakın bu var. Sonra bu var.
Hiç akıl yok herifte, yok yok.
Yani bu var. Aslında bu daha da güzelmiş.
Akılın ağası yok adamda.
Yoksa bu daha güzel. Bence bu daha güzelmiş. Şimdi bakar mısınız?
Giden ne olacak abla, kim karşılayacak benim 4 yıldır harcadığım paranın hesabı yok.
Gidiyoruz. Bu bizden daha büyük arkadaşlar. Bu yetişkin herhalde.
Kim karşılayacak? Bunların umurunda değil.
Azize senle değil, Onu kazanan o bırak.
Şimdi evler, konakları mı gitsek
Benim çocuk senden gidiyor. Benim çocuklarımın hakkı.
Seninki senden.
Bak ben kaşımı yaptıracağım, bir tarafımı yaptıracağım.
arkadaşlar? Bir konaklar dedik de
Yaptır kardeşim. Şimdi artık
Yaptıramıyorum.
konağınızı seçin yani bu mu bu mu bu mu?
Yaptıramıyorum.
Artık sana dönecek. Orada başka kimse yok vereceği.
Hiçbir şekilde ev yok yani
Yaptıramıyorum.
Anasına gitti, babasına gitti.
arkadaşlar konakta da.
Artık bitti.
O anasına vermiyordu ki. Vermiyordu anasına.
Şöyle evler dedik. Evet arkadaşlar. O popüler evden inşa ettik.
Ha yıkadım elbiseni ha.
Yani popüler ev daha da güzel.
Ay burada yok ya, burada adliye yok, buradakiler tamirci de yok, burada adliye de yok. Hiçbir şey yok. Biz Allah'ın dağındayız.
Arkadaşlar biz daha güzel bir ev seçmişiz.
Abi. Ne var Ceyda?
Yani güzel ev seçtik de.
İçeride elbisen, içeride hadi. Allah'ım ya giydirsin. Kaldırsın kıçını giydirsin hadi.
Hayır.
Yok burada elbise. Burada adliye yok tabii. Bir tek onun anası ölmüştü.
Arkadaşlar ne oldu? Bekle.
Bir de hala umutlanıyor, ertesi gün konuşuyor da hala da yaşasaymış da bunu da atlatacakmış da.
Bakın. Evet dedim.
Ha ha. Ha ha. Çok bile yaşadı. Çok bile yaşadı. Çok bile yaşadı çok.
Arkadaşlar şu gelen ses bizim televizyonumuzdan.
Kötüler gebersin. Hiç de acımam valla.
Kapattık arkadaşlar.
Tamam Ceyda, onlar ıslak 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 o. Islak o. Islak o. Islak o. O ıslak. Islak. O ıslak.
Arkadaşlar şimdi Brookhaven'a gireceğim.
Anne bak bağırıyorsun bağırıyorsun.
Evet. Brookhaven'a giriyoruz.
Ağlıyor.
Kapat çeneni sudaki. Birazcık abilik yap da bak kardeşine.
Bakın.
Hı, verin telefonu birazcık oyalayın. Çıkart, ben size demedim mi yasak telefonlara bakılmayacak artık okul geldi demedim mi?
Anne bir saniye.
Hı?
Evet arkadaşlar. Şu anda Brookhaven'dayız.
Ne diyorsun ya? Olabilir, bilmiyorum abla.